Bulma oynuyoruz. NATO üyesi Almanya mı? Hırvatistan olabilir. Değilmiş. Slovenya. Slovenya neredeydi ki? Slovenya'nın üstünde. Başı B ile başlıyor. Yok, başı B ile başlamıyor. Bu olabilir. Pollanda mı? Polonya mı ya? Pollanda mı ne ya? Avustralya'yı sınırı varmış. Bu. İnşallah tutar. Fransa diyor ama Fransa nerede? Ya hayır ya, olmadı. Of. Neyse. Ya reklam. Evet. Şu an burada ne dediğini anlamadım. Ondan Rusya diyeceğim. Asya'da. Çin olabilir. Bayrağında yeşil renk var. Pakistan mı? İtalya'dan küçük. Ne olabilir? Türkmenistan mı? Bulgaristan'da uzun. Bir zahmet. Myanmar dedim. Myanmar dedim. Myanmar'a sınırı varmış. Hindistan ve Bangladeş. Evet. Bangladeş'miş. Guyana'dan küçükmüş de Guyana nerede onu bilmiyordum. İrlanda diyeceğim. 100 milyondan fazla nüfusu var diyor sanırım. Rusya ve Çin olamaz. Kim olabilir? Şöyle bazı ülkeler diyeceğim, ipucu gelsin. İspanya diyeceğim. Sudan Asya'da olunmuş. Yine Asya.
Bir verdiği ipucuya bak ya, City'den daha büyükmüş. Allah Allah, öyle miymiş? Allah. Evet, Soğuk Asya, yani Güney Asya. Sri Lanka diyeceğim. Doğru. Oh, Sri Lanka. Şimdi başı S ile başlıyor. Şöyle bir Slovenya ile başlayacağım. Doğrusuna tıkladım inşallah. Ve elim çarptı. Suriye'den küçük. Şöyle bir şuraya bakacağım. Suriye'den küçükse Suudi Arabistan olmaz. Ama aklıma kimse gelmiyor. Güney Kore mi? Gerçi İspanya Suriye'den büyük deme. Abi bir dakika. Bir kimse gelmiyor aklıma. Asya'da. Tam kıtasını öğrenmemiz çok iyi oluyor da. Hepsi de Asya'da maşallah. S ile başlıyor. Bir hiç kimse yok. Ne diyeyim, Japonya mı diyeyim? Yine mi Sri Lanka? Yine Sri Lanka ama ne Sri Lanka'ymış arkadaş. Rusya diyeceğim. Yine S ile başlıyor. Yine mi Sri Lanka? Yok artık değil. Brezilya'ya sınırı var. Tamam. Yüksek ihtimal bulacağım şimdi. Ben buldum. Suriname. Kolaydı. Bu sefer bayağı kolaydı. Neyle başladığını ve kime sınırlı olduğunu hemen öğrendim. Çok kolayca buldum. Türkiye'yle başlayacağım. İpucuyu anlamadım. Irak diyeceğim. Doğru. Yine kolaydı. West Finlandiya. Finlandiya nerede? Burada olması lazım. Bu ikisi olabilir. Olamazmış. North America.
Grönland mı? Grönland çıktı ya. Bir Grönland bile çıktı. Bir Türkiye çıkmadı. Oyunu oynamaya başladığımdan beri bir kere bile Türkiye çıkmadı. Elim Türkiye diyecektim. Ne dedim ya? Gabon. Gabon'dan büyükmüş de Gabon'un yerini bilmiyorum. B ile başlıyor. Brezilya mı? Brezilya çıktı. Türkiye verir misin artık? Başı neyle başlıyor? Hristiyan mı yoksa bayrağında mı o sembol var? Neyle başlıyor? Aklıma kimse gelmiyor. Netherlands geliyor. Avusturya. Avusturya ve Yeni Zelanda ne alaka ya? Bu mu? Vatikan şehri değil. Ama öyle salladım birine. Bayrağı mavi. Yemen'den küçük. Yemen'den küçük. Buldum desem yalan olur. Yemen'den küçük. Neyle başlıyor? Aklıma kimse gelmiyor. Nepal geliyor. Nepal çıkmıyor. Çok az canım kalıyor. Yeter ya. Neyle başlayan kim kaldı? Kimse kalmadı. Bir de kıtasını söylesen. Kesin Afrika'da yani. Böyle şeyler hep Afrika'da çıkıyor. Hep tam bu yerlerde çıkıyor ama bu sefer burada da çıkmadı sanırım. Hadi bir tane Afrika'dan sallayacağım. Bunu salladım. Çat. Ama bu ne kardeşim, bulamadım. Bari neyle başlayan birini söyleyeyim. Bulayım. Bulamıyorum. United Kingdom. Bir neyle başlayan kimse kalmadı ki. Türkiye mi diyeyim?
Bulamıyorum. Aman sanıyorum ya şundadır ya bunda. Elmacının kızında. Yeni Zelanda ne alaka? Yeni Zelanda ne alaka ya? Malezya'nın kuzeyinde. Malezya'nın kuzeyinde. Vietnam mı? Abi bak o da Vietnam diyecektim. Elim Laos'a çarptı. Bunu tek de bildim kardeşim, ben de tek de bildim. Ya elim çarptı. Somali. Somali neredeydi? Of. Rusya diyeceğim. Evet. Asya'da. Bayrağında üçgen mi var? Salladım. Abi ben anlamadım. Bahreyn mi? Bahreyn'miş. Son bir tane daha bir canım kalmış bir de. Son bir ülke daha yapıp videoyu bitireceğim. Euro kullanıyor sanırım. Almanya olabilir. Tek de buldum. Hadi bir tane daha yapayım bari. Tek de buldum. Bayrağın yeşil. İtalya diyeceğim. North. Kuzeyde. Az daha Rusya diyecektim ben. Rusya değil mi? Yok değil. Can bulamıyorum, biraz ipucu alayım. Yine salladım. Liberya kim ya? Afrika'da. Afrika'da. Liberya demesinden anlamalıydım. Libya mı? Ah, Liberya burada. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Kimmiş? Neyse. Bunu da bulamadım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.